Genç MÜSİAD sunar. Anlatsam İnovasyon Olur.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Genç MÜSİAD olarak hazırlamış olduğumuz Anlatsam İnovasyon Olur podcast programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımızın bugünkü misafiri Genç Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genç MÜSİAD Başkanı Mağsum Usta. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, sizi gördük daha iyi olduk. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Müsaadenizle ilk sorumuza başlıyorum podcast'imize. Evvela Genç MÜSİAD'ın faaliyetleri nelerdir? Genç MÜSİAD'ı diğer S T K'lardan ayıran en önemli özellik nedir?
Genç MÜSİAD'ımızın faaliyetleri nelerdirden önce Genç MÜSİAD'ı ayıran şeyi söylemek lazım. Çünkü ondan sonra da faaliyetlerini aşağıya doğru açmak lazım. Bizi ayıran en önemli özellik aslında gençlerin ticaret hayatına entegrasyonunu sağlamamız. Yani burada profesyonel çalışanların ikinci, üçüncü hatta dördüncü nesil aile şirketlerinin temsilcilerinin, işte buradaki öğrencilerin, bu gelen genç kitlenin tamamını aslında ticarete entegre ediyor olmamız. Ticareti bir anlamda öğretiyor olmamız da aslında. Yani çünkü Genç MÜSİAD faaliyetlerinin en temelinde, temele inerseniz amaç nedir dediğiniz zaman Genç MÜSİAD şunu amaçlar. Yani bir ticareti yaparken ne kadar problemin ve sorunun çıkabilecekse aslında Genç MÜSİAD'ın programlarında da bunlarla uğraşıyoruz. Bir program dizayn edilirken, programı yaparken, onun icrasında bulunurken bunları da görmüş oluyorsun. Yani bütçe yapıyorsun, başka bir şey yapıyorsun, işte konuşmacıyı ayarlıyorsun, insan yönetiyorsun. Bu alanlarda bir de gönüllü insan yönetimi yapıyorsun. Aslında gönüllü insan yönetiminin de ticarete nasıl bir faydası olabilir bir insanın? Şöyle olabilir. Şirketimizde biz aslında maaşlı elemanlar çalıştırıyoruz. Yani bizim çalışanlarımız oluyor. Ama şöyle bir durum var. Onların bir yandan da gönlünü de yapabilmek gerekiyor. Bir insanı hem gönülen çalıştırmak hem de işte ona bir fayda vererek çalıştırmak gerçekten çalışmanın performansını da arttıran bir şey. Bu nedenle de burada aslında hem gönüllü çalışmayı ama ne kadar performanslı da olsa performans vererek çalışmayı sağlamış oluyor kişi. Öğrenmiş oluyor. Bir insan nasıl çalıştırılırı öğrenmiş oluyor. Bu açılardan farkımız bu. Neler yapıyoruz? E tabii ki de ticari tabanlı, yani ticarete fayda veren programlar yapıyoruz. İşte tekstilciler için Texit yapıyoruz. Tekstilin bütün şey ne denir günlük problemlerini, o dönemdeki problemlerini konuşuyoruz veya yeni avantajlarını konuşuyoruz. İşte yeni fırsatları konuşuyoruz. İşte ticaret elçileri yapıyoruz. Ticaret elçilerinde aslında misafir öğrenci diyoruz biz. Uluslararası veya yabancı öğrenci demeyi biz çok doğru bulmuyoruz. Misafir öğrencilerimizi eğitiyoruz. Eğitime tabi tutuyoruz. İhracat eğitimi veriyoruz. Ve onları ihracat yapan firmalara yerleştiriyoruz veya kendi ihracatlarını yapmalarını sağlıyoruz. Burada da aslında Buraya gelen, burada eğitim gören, Türkiye'de eğitim gören gençlere hem bir ekonomik kapı açmış oluyoruz, hem ticareti göstermiş oluyoruz. Yani bizim tabanımız bu olduğu için buralarda destek vermiş oluyoruz. Ticari Diplomasi Akademisi gibi diplomasi alanında da eğitimler verdiğimiz programlarımız var. İşte uluslararası gençliği önemsediğimiz için gençlik sadece Türkiye değil, bütün dünyaya da yayılmaktır. Yani gençlik bütün dünyada var. Bu nedenle işte yaptığımız Uluslararası Genç Adamları Kongremiz var. Her iki senede bir yapıyoruz. Bunun gibi birçok programımız var. Ama buralarda hep gönüllü arkadaşlarımız çalışıyor ve iş insanı arkadaşlar. Yani çalışan arkadaşların hepsi iş insanı. Öyle bir yer düşünün ki bence farklarımızdan da bir tanesi diyebiliriz. Araya sorunun arasına da serpiştirmiş oluruz. Bir insan düşünün. Belki de yüz, yüz elli, iki yüz, üç yüz çalışanı var şirketine gidince. Burada geliyor. Orada çalışanına yaptırdığı bir şeyi burada kendisi yapması lazım ve siz o insanı yönetiyorsunuz. Yani bu çok değerli bir şey. O insanı yönetmek gerçekten zor ama işte gönülen, gönlünü alarak, ona sevdirerek, kalbi bir şekilde onu yönetmeyi öğrenmiş oluyorsunuz.
Hem ulusal hem de uluslararası alanda çalışmalar yapıyor yani Genç MÜSİAD ve ben şunu anladım. Hem burada aile şirketlerinin ikinci, üçüncü, dördüncü nesil kişileri hem de yeni girişimciler yer alıyor. Aslında girişimcilerin ve yatırımcıların bir buluşma noktası diyebilir miyiz Genç MÜSİAD için?
Diyebiliriz. Zaten bunun için de aslında G M Kare adında bir programımız da var. Genç MÜSİAD Girişimcilik Merkezi. Ama tabii ki burada Genç MÜSİAD Girişimcilik Merkezi'nde biz şöyle bir şey yapıyoruz. Girişimcileri alıyoruz. Fikirlerini bir ürün haline getirmiyoruz. Ürün haline gelmiş şekilde alıp ticaret yapmalarını sağlıyoruz. Aslen burada hem ticarete entegrasyon hem de ticaret yapmak. Yani ticaretlerini büyütsünler, genişletsinler istiyoruz.
Peki özellikle aile şirketlerinde ikinci, üçüncü, dördüncü nesil kişilerin önceki nesillerle yani kurucu nesille olan bir çatışması söz konusu olabiliyor. Çünkü iş gücü dinamikleri değişiyor zaman geçtikçe. Bu anlamda Genç MÜSİAD bir faaliyet yapıyor mu? Yani o aile şirketlerini yönetecek kişilerin ikinci, üçüncü, dördüncü kuşaktaki kişilerin değişen iş gücü dinamiklerine adaptasyonu konusunda bir çözümü ya da bir faaliyeti söz konusu mu?
Yani direkt buna yönelik bir faaliyetimiz yok. Ancak şöyle, ben de bir üçüncü nesilim. Baba tarafında dördüncü nesilim, anne tarafında üçüncü nesil temsilciyim. E, bu sorunlar tabii ki bizim çok yaşadığımız şeyler. Ancak bizim büyüklerimizin aslında bizden temelde istediği şeyin ben şu olduğuna inanıyorum ve bunu burada yaşadım. Genç MÜSİAD'da tecrübe ettim. Genç MÜSİAD'da çalışarak tecrübe ettim. Biz gençler olarak bir konfor alanında büyüyoruz. Üçüncü, dördüncü nesiller olarak bir konfor alanında büyüyoruz. Ama belki de bizim büyüğümüz o konfor alanını hiç yaşamadığı için çok daha atik olabiliyor. Çok daha işte isteyebiliyor. Birilerinden bir şeyler isteyebiliyor. Biz çok isteyemiyoruz. Bu reflekslerimizin gelişmesi gerekiyor. Bir de bir yerden sonra bizde şey olabiliyor. Yani çok da zorlamaya gerek yok diyebiliyoruz. Onlar zorlamaları gerektiği yerde zorluyorlar. Bu nedenle bunu öğrenmek gerekiyor aslında.
Ve Genç MÜSİAD günün sonunda bir insana çalışmak nedir? Nasıl çalışılır? Bunun sonucunda nelerle karşılaşılabilir ve konfor alanından nasıl çıkılırı yaşatmış oluyor ve biz aslında burada bu faydayı elde etmiş oluyoruz. Yani ben Genç MÜSİAD'dan önce gerçekten çalışma yöntemlerimin efektif olmadığını düşünüyorum. Genç MÜSİAD'dan sonra hatta şöyle bir şey olmuştu. Uluslararası Genç Adamları Kongresi yapmıştık. Ben de icra kurulu başkanıydım. Sonunda bir soru gelmişti. Demişti ki ya Mağsum Başkanım size bu icra kurulu süreci ne öğretti diye bir soru geldi. Biz de U G İ'ye sekiz ay çalışmıştık. Yani bu bir örnek olarak anlatıyorum.
Evet.
sekiz ay çalışmıştık ve sekiz saat sürdü program. Dedim ki ya çalışmayı öğrendim. Çalışmak nedir öğrendim. Peki başkanım dedi, neymiş çalışmak dedi. Dedim ki çalışmak şuymuş, sekiz saat için sekiz ay çalışırsın.
Ya.
Geceli gündüzlü sekiz ay çalışırsın ama sekiz saati mükemmel hale getirmek için çalışırsın. Aslında biz gençler olarak bunu anlamalıyız. Biz tabii bu dijital dönemden de dolayı hızlı tüketme alışkanlığımız var. Çok sabır kavramı bizde çok yok. Bizim nesillerde çok yok. Bizden gittikçe de, ben doksan beşliyim, bizden gittikçe de daha da azalıyor sabır. Sabrımızı geliştirmemiz lazım ve burada bence sabır gelişiyor.
Çok güzel gerçekten. Yeni neslin belki en çok eleştirildiği noktalardan bir tanesi bu. Haz ve hız çağında olan insan için hızlı tüketim diyoruz. Bu ticarette de geçerli.
Evet.
Bahsetmiş olduğunuz gibi. Aslında bu anlamda girişimcilere yönelik de söyleyeceğiniz şey var mı? Yani bir girişimi ortaya çıkaran kişiler de o girişimin olmadıktan sonra vazgeçip artık o girişimi devam ettirmiyorlar. Hani belki bir noktaya kadar getiriyor, devam etse o sınırı aşacak ve girişim çok güzel yerlere gelecek. Ama o sınırı aşmadan geri dönüyor. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Aslında burada şunu da diyebiliriz. Bizim de bu dönem mottomuz sınırlarını aş. Çok güzel denk gelmiş oldu. Aynı zamanda da bir girişimcilik serüvenine de girmiş biri olarak konuşacağım. Çünkü benim de bir girişimim de var. Aynı zamanda ailemden bağımsız kendim her üçüncü neslin burada, üçüncü nesiller, dördüncü, ikinci nesillerin hayali olan sıfırdan bir şey üretme hayaliyle kurduğum bir girişimim var. Hala da devam ediyor. O yüzden girişimcilerimiz evet belli dönemlerde o da çok karanlık olabiliyor. Hiçbir yerden çıkış bulamayabildiğin dönemler oluyor. Ama orada hani gerçekten tek yapabileceğin şey disiplinli bir şekilde yürümek olmalı. Eğer projene güveniyorsan, yaptığın işe güveniyorsan, fiyatlandırmana güveniyorsan ve yeterince pazarlama yaptığına inanıyorsan tek yapman gereken yürümeye devam etmek olmalı. Çünkü ne olursa olsun Allah bu düzeni böyle yaratmış. Hayat bizi sınıyor. Ne kadar istediğimizi bize cümleyle sormuyor ama bizi sınayarak bize sormuş oluyor aslında. Yani sen bunu ne kadar istiyorsun? En çok isteyen aslında en çok bedel ödeyen oluyor. Günün sonunda o bedeli ödeyebilmek gerekiyor ve yürümeye devam etmek gerekiyor. O cesareti göstermek lazım. İşte dediğimiz gibi bizim bazen kaybettiğimiz şeylerden bir tanesi sabır. O zaman ikinciyi ekleyelim. Bir de cesaret, cesur olmamız lazım ve riskleri alabiliyor olmamız lazım. Bu riskleri alırken tabii ki de şey mi olacağız? Yani hepten böyle hiç düşünmeden risk alacağız? Hayır. İşimize güveniyor olmamız lazım. Çalıştığımızdan emin oluyor olmamız lazım ve sabrediyor olmamız lazım.
Peki bu genç girişimci arkadaşların küresel rekabette gücünü artırmak adına, yani küresel alanda rekabet edici hale getirmek adına Genç MÜSİAD olarak yapmış olduğunuz faaliyetler ya da hedefleriniz var mı?
Tabii ki de var. Yani biz zaten bu dönemde inşallah daha çok beynelminel bir yapı düşünüyoruz. Daha yurt dışına çıkan, işte fuarlarda olan, fuarlara sektör kurulları bazında pavilyonlar açan, uluslararası fonlara katılan bir Genç MÜSİAD hayal ediyoruz. Yani biz zaten Genç MÜSİAD'ın şöyle inanıyoruz. Kurumsal yapısını aslında oturtmuş, Türkiye'de belli bir ağırlığa ulaşmış, artık bir ağırlığı var kurumlarda, kamuda, her yerde bir ağırlığı var, ismi var. Bunu yurt dışına da taşıyabilmek istiyoruz. Çünkü gerçekten uluslararası anlamda bir ticaret yapmadığınız zaman belli bir hacmin üstüne çıkamıyorsunuz. Ve gençlerimiz de gerçekten çok enerjikler, atikler, fikirleri çok güzel ve artık cesurlar. Bir önceki nesillere göre daha özgüvenliler. Bu yüzden bizim hedefimiz var. Bu alanlarda kesinlikle programlarımızı yapacağız. İşte biliyorsunuz geçen dönem Bridge yaptık Londra'da. Bu dönem gene Bridge'i de tekrardan organize edeceğiz inşallah. Aynı zamanda bunun benzerlerinin yurt dışında geleceğini söyleyip böyle bir sürpriz paket olarak bırakayım.
Şimdi genç girişimcilerin ve genç yatırımcıların bir buluşma merkezi. Siz de aynı zamanda bir girişimcisiniz, aynı zamanda da bir yatırımcısınız. Hem bu kimliğinizle hem de Genç MÜSİAD Başkanı olarak hem ülke ekonomisine katkıda bulunmak isteyen hem de dünya çapında önemli çalışmalara imza atmak isteyen genç girişimci ve genç yatırımcı arkadaşlarımıza neler tavsiye edersiniz?
Şimdi yurt dışında iş yapmak isteyen arkadaşlara ayrı bir tavsiye verelim. Yurt içinde yapmak isteyenlere ayrı bir tavsiye verelim. Bence öncelikli olarak şunu söylemek lazım. Burası bizim memleketimiz ve günün sonunda biz memleketimize fayda vermek zorundayız. Bu bizim boynumuzun borcu. Öncelikle ticaretlerini kendi memleketlerinden başlamalarını gerektiğini düşünüyorum ve burada bir fayda vermelerini gerektiğini düşünüyorum. Sonradan açılmaları gerektiğini düşünüyorum. Ortaklı yapılarla büyümeliler. Borçla büyümek çok doğru bir tercih olduğunu düşünmüyorum ama e, tabii ki de risk alınması gerektiği yerde alınabilir. Ancak önceliğimiz ortaklarla büyümeli, ortaklık yaparak büyümeliyiz. Yurt dışına giderken çok iyi araştırmak lazım. Gittiğimiz ülkelerin pazarlarını iyi araştırmak lazım. Bizim yapmış olduğumuz ürünün, yani girişimcinin yapmış olduğu ürünü o ülkeye götürüyor ise o ülkenin dinamiklerini iyi öğrenmesi gerekiyor. Çünkü nasıl Türkiye'de sosyal dinamikler de var, İş dünyasını etkileyen siyasi dinamikler de var. Birçok dinamik var. O ülkelerde de böyle. Her ülkenin bütün dinamiklerini iyi öğrenip ondan sonra gitmelerini tavsiye ederim. Bizim aile şirketimizde biz bin dokuz yüz altmışlardan beri uluslararası müteahhitlik yapıyoruz. Gittiğin ülkenin bütün kültürünü benimseyebilmek gerekiyor ve orada gerçekten sosyal anlamda da bir varlık göstermek gerekiyor. Bunu yapabilecekleri ülkelere gitmelerini tavsiye ediyorum.
Turgut Cansever'in çok sevdiğim bir sözü var. Bir şehri imar ederken nesli ihya etmeyi ihmal ederseniz, ihmal ettiğiniz nesil ihya ettiğiniz şehri tahrip eder Diye çok hoşuma gidiyor. Yani aslında Genç MÜSİAD bir şehri imar ediyor ticari anlamda yapılan faaliyetlerle ama bakıyoruz ki aynı zamanda bir nesli de ihya ediyor. Yine bahsetmiş olduğunuz faaliyetlerle. Umarız senelerce köklü kültürüyle hem ülkemizin şehirlerini imar etmeye hem de nesillerini ihya etmeye yönelik nice faydalı faaliyetlere imza atarsınız. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Genç MÜSİAD olarak hazırlamış olduğumuz Anlatsam İnovasyon Olur Podcast programımızın bugünkü bölümünde Genç MÜSİAD Başkanı Sayın Mağsum Usta Beyefendi'yi misafir ettik. Efendim tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.